Anne, gidince vardım diye aramayı unutma, tamam mı?
Heh. Tamam ararım yavrum. Ha bana bak, kendine iyi bak ha. En mühimi gelinime iyi bak. Eğer onu üzdüğünü duyarsam vallahi oralardan kalkar gelir kulaklarını çekerim ona göre.
Merak etme, üzmem anneciğim.
Bana bak gelin. Bana bak. Bu eşek sıpası seni üzecek olursa hemen beni arayacaksın. Tamam mı?
Anne.
Tamam efendim.
Hadi bakalım. Hadi Allah'a ısmarladık.
Ben
Hoşça kalın.
İyi yolculuklar.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Hadi anneciğim, ben seni otobüse bindireyim.
Hadi canım.
Lütfen dikkat! yirmi dört otuz Ataşehir hareket saatli iki yüz yetmiş sefer sayılı İstanbul-Ankara seferini yapacak olan otobüsünüzün hareket saati gelmiştir. Sayın yolcularımızın otobüsteki yerlerini almalarını rica eder, iyi yolculuklar dileriz.
Bir an için bu evlilik oyunu hiç bitmeyecekmiş gibi geldi.
Demek iki saatliğine evli kadın olmak size bayağı zor geldi Afet Hanım.
E, doğrusunu isterseniz zahmetli geldi yani. Bu yaştan sonra öyle banyolara falan saklanmak zorunda kalmak. Panzer, panzer.
Kardeşiniz geldiği için saklanmak zorunda kaldınız, unutmayın.
Ben de size hatırlatırım, anneniz gelmemiş olsaydı böyle bir şeye gerek kalmayacak.
Aa, annemdir, tabii ki gelecek. Ayrıca ben anneme evliliğimizin formalite icabı olduğunu açıklamaya çalıştım ama siz engel oldunuz.
Yani şimdi suçlu ben mi oluyorum?
Öyle bir sonuç ortaya çıkıyor Afet.
Teessüf ederim Emin.
Esas ben teessüf ederim Afet.
Yani gerçekten bu kadar anlayışsız olabileceğinize ihtimal vermiyorum.
Aa, şimdi anlayışsız ben mi oldum yani?
E, yani çok açık bir şekilde belli oluyor ki bizim zaten evli olmamıza imkan yokmuş.
Evet, <laughs> haklısınız. Anlaştığımız bir konu bulduk işte. İyi ki gerçekten evli değiliz.
E, bitsin o zaman. Boşanalım. Tayinim de durdurulduğuna göre bizim evli olmamıza sebep kalmadı ki.
Haklısınız efendim. Gerçekten bitsin daha iyi.
Bence de bitsin daha iyi.
Tahammül sınırlarını zorlamanın hiç alemi yok.
Bence de yok. Günaydın arkadaşlar.
Günaydın arkadaşlar. Günaydın Afet Hanım.
Afet Hanım, iyi misiniz? Hayır, sizi biraz gergin gördüm de.
Hiçbir şey yok.
E, hiçbir şey yok diyorsanız tamam.
Boşanıyorum.
Aa! Emin Bey'le mi?
Başka kimle?
E, ben çok şaşırdım da o yüzden Afet Hanım, bu neden peki?
Kavga ettik.
Ha canım, aa, kavga olur, normal bir şey bu işlerin tuzu biberi. Niye boşanmak?
Annesinin yüzünden. Niye öyle diye gülüyorsun?
Ha, özür dilerim Afet Hanım, yani <clears throat> ilk kez bir formalite evlilikte kaynana yüzünden boşanmaya şahit oluyorum yani.
Yani annesinin yüzünden derken aslında öyle değil. Ya benim Kerem'le Ali onların evindeyken eve geldi.
Aa,
Daha sonra anlatırım sana.
Sonra konuşalım ama, tamam mı?
Buyurun kalk hadi.
Tamam.
Hadi iyi dersler.
Siz önden buyurun lütfen.
Siz buyurun.
Estağfurullah, hiç öyle şey olur mu? Siz buyurun lütfen.
Benim ne özelliğim var, buyurun rica ederim.
Rica ederim. Siz buyurun. Afet Hanım.
Buyurun efendim.
Ben bu boşanma konusunda bir şey soracaktım.
Buyurun efendim.
Mahkemeye siz mi başvurursunuz yoksa ben mi başvurayım?
Ben bu sabah başvurdum, dilekçeyi verdim.
Yani benim bu dilekçeyi vermeme gerek kalmadı artık.
Evet.
Ben onun için şey etmiştim.
İyi ki vermişim dilekçeyi. Vermesem ağırdan aldığımı zannedecek.
Afet Hanım ne oldu? Ne diyor Emin Bey?
Boşanmayla ilgili filanmış.
Afet Hanım, biliyorum benim üzerime vazife değil ama böyle alelacele boşanmasanız daha iyi olmaz mıydı?
Alelacele değil Bahar'cığım. Formalite evliliğiydi. Bitmesi gerekiyordu. Sonsuza kadar devam etmez ki bu. Hem yeteri kadar kepaze olduk zaten.
Anlıyorum ama yine de acele etmeseydiniz. Ha, belki...
Belki diye başlayan cümlene devam etmemeni senden rica ediyorum.
Özür dilerim, ben sizi bu kadar durgun görünce...
Bu durgunluğumun sebebi boşanma değil. Yani tabii şimdi formalite de olsa durup dururken gidip o mahkemelerde boşanma falan şey yapıyor. Ama bu yaştan sonra devlete oyun oynarsan devlet de sana oynayacaktır tabii oyunu. Hani nasıl balıklama atladı boşanalım deyince. Meğer dünden beri bekliyormuş. O zamandan beri bekliyormuş belli ki. Elinde dilekçeyle geziyor. Sanki ben senin karın kalmaya çok meraklıyım.